Şimdi izniniz olursa müşterek mecliste özellikle Yeniden Refah Partisi'nin bir çizgisi var.
Buyurun.
Biz beğenmediğimiz, başta bütçe olmak üzere birçok noktada AKP'nin tam karşısında oy verdik. Dolayısıyla bizim bir duruşumuz var. Bizim hazırladığımız projelerimiz var. Türkiye'ye bakış açımız var. O bakımdan da böyle bir birlikte gidiyormuş cümlesini doğru bulmadığımı ifade ediyorum.
Ama Cumhur İttifakı'nda birlikteydiniz mesela.
Biz eğer ittifaktan kastınız geçici işbirliği ise geçici işbirliği seçimde yapılmıştı.
Evet. Evet.
Gerekçeleri vardı. 30 maddeye dayanarak girdiğimizi birkaç televizyon programında ifade etmiştik. Ancak bizim bir duruşumuz var. Ve buna uygun olarak da değerli genel başkanımız başta olmak üzere bunu sergileyeceklerdir. Ve inanıyorum ki halkımızın büyük bir teveccühü bize doğru yönelmiştir. Üye sayımız 400 bini geçmiştir. Bu trendde gittiğimiz takdirde biz son 4 ayda 110 bin yeni üye yaptık. Son 4 ayda. Bu trend gittiği takdirde 3-5 ay içerisinde Türkiye'nin 3. büyük partisi olacağız. Dolayısıyla kimsenin peşinden gitme gibi bir derdimiz yok. Kimsenin mütemmim cüzü olma gibi, arka bahçesi olma gibi bir derdimiz yok. Yeniden Refah Partisi'nin geldiğini herkes görüyor. Biz duruşumuzla geliyoruz, projelerimizle geliyoruz. Sadece laf üreterek, o kötü diyerek gelmiyoruz. Bir şeklimiz, bir duruşumuz var. Ve her yerde aday çıkartıyoruz. Dolayısıyla yakın zamanda berrak gibi gözükmeyen birçok şeyin berrak olacağını hep beraber göreceğiz. Değerli halkımızdan bizim beklentimiz bize bir alıcı gözle bakmaları. Biz geleceğiz. 2028'de iktidarın bir ortağı ya da iktidar olacağımızı hep birlikte inşallah göreceğiz. Çünkü AK Parti'de herkesin dikkat etmediği bir şey var. Metal ve mental yorgunluk içindeler. Sahada çalışanı biz görmüyoruz. Ben aynı zamanda Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkan adayıyım. Biz orada çalışmalar yaparken son 3-4 yıldır rahmetli Erbakan hocamın bir vasiyeti üzerine yola çıktım ben. Bir büyük şehir ve sanayi şehri olmalıydı. Bu Bursa olabilirdi, Kocaeli olabilirdi ama Kocaeli'ni ben tercih ettim. Değerli başkanımız uygun gördüler ve Kocaeli'ne ait geçmiş 20 yıldaki bütün değişkenleri inceledik. Bir heyet kurarak her ilçede yanlış giden her şeyi inceledik.
Sonra o incelemelerin ışığı altında geçmişte şu anda belediye başkanı olan kişi AK Parti hükümetinin belediye başkanı ve bu başkan ne vaat etti de yapmadığı inceledik. Yaptığı bir şeyi göremedik büyük olarak. Metro vaat etmiş yok. Çift yollar vaat etmiş yok. Temiz hava vaat etmiş yok. Temiz su vaat etmiş yok. Körfezi temizleyeceğiz demiş yok. Dolayısıyla park yapacağız. Bildiğiniz şehirde park yok. Olan parkları da bahçe yapma derdindeler. Vatandaş nereye araba bırakacağını bilemiyor. Biz oraya projelerimizle geldik. Ve oraya en önemli projelerimizden biri de bunu inşallah uyguladıktan sonra bütün halkımız görecektir.
Evet.
Çok basit bir jeokimyasal veriden çıkarak depremi önceden, 2-3 gün önceden geleceğini tanımlayan bir tekniğimiz var. Bunu biz kitaplarımızda yazdık. Kıtalar hareket ederken bu ısınma sebebiyle bunu özellikle ifade etmek istiyorum ki Türkiye'ye de bir örnek olabilir diye. Kıtalar önce hareket ederler ve bunlar sıcak su kaynaklarını bir ısısını artırırlar, bulandırırlar ve jeokimyasını değiştirirler. Bu Türkiye'de 3 yerde birden meclis tutanaklarına girmiş durumdadır. Bunların vuku bulduğu. 92'deki Erzincan depremi, 99'daki Gölcük depremi ve Çerkeş Orta depreminde Çankırı'nın.
Evet.
Dolayısıyla en son Kahramanmaraş'ta dahi Kahramanmaraş Göksun Kuşkayası'nda ısınma sebebiyle işte volkan görünümlü bir tepeden buhar çıkmaya başlayınca vatandaş orada bir volkan patlaması olacak sanıyor. Öyle değil. Çok müşahhas olarak veriler var. Biz bütün bunları günlük işleyerek bir Excel formatında değişkenleri ortaya koyarak
Yani depremi önceden bilecek bir şey.
bilecek halkımızı kurtaracağız.
Evet.
Yani binalar başka bir tarafa.